Arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Spike'la nasıl oynanır onu öğreteceğim size. Zor değil ya. Zor değil de ama yine de oynayamayanlar için.
Ben karakterlerle oyna oynayamam.
Oğlum ben her karakterle oynayabilirim. Hiç umurumda değil.
Ben Allah ne verdiyse vuruyorum her zaman.
Vuruyorsun da. Ağla. Mortis de ağlasın. Hepiniz ağlayın.
Oğlum ne oluyor?
En çok beni ağlasın. En çok ben ağlayayım.
En çok bizim.
Lan niye Penny yaptın lan bana? Köpek Penny. La Tik oğlum. Niye oğlum senin ismin Tik? Ne oldu Penny? Penny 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 lan bu Penny bu. Niye yaptın ki bana? Kalk. Şırak. Şırak. Lan senin ağzına sıçayım ben.
Ağzını ağzını ağzını.
İyi, ben niye küfür ettim? Arkadaşlar küfür için özür dilerim. Mortis kelleni alacağım Mortis. Lan hayır Tik. Pi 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 pi. Çok
Oğlum ağzını
<laughs> ağzını da attım. Anam El Primo.
Ne oldu?
El Primo geberdi.
Yok yok, El Primo ne? Ne oldu?
Alperama değil lan onun ismi.
Unuttum lan, El Primo. El efendim.
Efendi ol. Evet tak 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 tak. Evet arkadaşlar sıralama birinci. Yani birinci olacağım ben de biliyorum. He merhaba arkadaşlar.
Yok yok, oraya koydum. Yanına.
Arkadaşlar şimdi e, Süper Kadın'ı deniyorum. Arkadaşlar o Süper Kadın güzelmiş ha. E M Z'nin ağzını yüzünü dağıtacağım. Hepinizin ağzını dağıt. Ben dağıttım. Oha Nani'yi bir de şeyi ben öldürmüşüm Poco. <laughs> Üçünü ben öldürüyorum. Ya oğlum niye ya? Niye Nani?
Nani.
Nanik değil lan Nani.
Oğlum şey.
Bot da. Bot attı golü.
Bot ne alakalı?
Bot her alakalı. Çok açılandım.
Telefonumu kim aldı?
Benim altımda. Ah Emeze. Ah sen çok dayak istiyorsun Emeze. E M Z.
Bir de düşün oraya gidiyorsun, hepsine hepsine dayak alıyorsun.
Bam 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 bam.
O kadar. Oğlum sen fazla oluyorsun.
Sen de önümüze bulut atsa bari kurtulalım ya. Ulan nani sen köpek bir nanisin.
Sana ne kötü?
Gebermek istemiyorum. Abi gebermek istemiyorum abi. Abi gebermek istemiyorum.
Öleceksin.
Ne mutlu Türk'üne herkes gol atar. Ölmek istemiyorum abi. Sahne önün sinsi tarla. Sevdim ben bu tarlayı ha. Çok köpek değil. Öyle diyeceğim. Her oynayan çok güzel oynayan biri kaybediyor.
Kardeşim sarkıyor.
İnşallah yere düşer. <laughs> Hayır. Shelly geberme. Geberdi Shelly. Senin ağzını yüzünü dağıtam Shelly.
Seni seni mor seni.
Minatına Shelly. Shelly, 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 Shelly.
Dünyanın en mor
Senden bahsediyorum. <laughs> Bot üç gol attı. Doruk gol atmış.
Ben oğlum bari bir birinci sınıf sırada olsaymış ya.
Anam. Ne mayın tarlası oğlum bu. Oğlum bu bağ tarlası bot. Canım seksene düştü. Abi! Çok şanslı bir çocuğum bu. Çok karşı Pikachu'lar var. Aferin atmış olsa olur. Anam, anam, anam. Ya niye gol değil ya?
Bir saat kaç?
Ben birazdan gideceğim söyleyeyim size.
yirmi altı.
Anam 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 anam.
Telefonum Telefonum nerede lan? Telefonum nerede?
Ultra.
Düşürdüm lan telefonu.
Hayır salak altıncı tabletim.
Nerede? Nerede?
Fiu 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 fiu.
Korktum lan. Yok. Oğlum salak çocuksun lan sen.
Ben mi kaybedeyim? Bot iki gol attı. Allah senden razı olsun bot iki.
Ha bak demek ki yok.
Bak bak bak. Hayır sen bot ikisin.
<laughs>
Hayır ben bot ikiyim.
Bot iki tekrar gol attı.
Yeah işte ben bot iki şey miydi? Görüşe para bu kadar da güçlüyüm.
Ya oğlum sen kendine bot diyen çocuk.
Ama yine de.
Oğlum yüzde elli altı. Yüksek ihtimal seninkini doldurmadan gideceğim ben.
Kaç.
Ödül yüzde elli altı.
Ana soygun, bir soyguna soygun oynasana bir kere.
Lütfen gitme dostum, Allah'ını seversen. Dostum benim canlı dersim başlıyor.
Ya tamam işlersin, burada işlersin abi. Daha yap.
La Crow ateş et. Yaşımın Crow. Ağlama Doruk.
Kaçta başlıyor senin ders?
Saat üçe.
Benimki de aynısı. Abi öldü.
Allah. Hayır abi. Abi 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 abi.
Öldü.
Öldürdüm. Sen bot sekiz misin?
Hayır ben bot ikiyim. Şaka ben bot değilim. Bir kere ben oynayayım.
Belki bot iki parayla ağızlarını üzerine dağıtacağım.
Bir kere ben oynayabilir miyim?
Yok ya. Yok ya.
Tamam söz.
Yok ya. Yok ya.
Oynasın ya bir kere ya. Bir kere oynasın.
Beklesin. Sırasını beklesin herkes.
Adamı burada düşüyorum.
Ya. Düş. Ama üstüme düşersen sorumluluğu sen bilirsin. Bunu boku bokuna kullandım. Dört tane almam gerek. Ben kazandım. Ne şanslı bir insanım ben. Tabii ki de. Oha. Doruk çok şanslısın. yüzde altmış iki. Ama ben eve gidince yüksek ihtimal bitmiş olacak.